Evet arkadaşlar, karşılaşma sonunda doksan dakikayı teknik direktörümüz Sayın Mustafa Denizli değerlendirecek. Buyurun hocam.
Evet arkadaşlar, zorlu bir mücadele olacağını biliyorduk. Hem Fenerbahçe adına hem bizim adımıza. Bugün bazı konularda zorluk çektik. Zaman zaman hata yaptık. Ama her şeye rağmen e, futbolcularımın özellikle ikinci yarıdaki isteği, mücadelesi son derece e, tatmin ediciydi. Neticede kaybettiğimiz takım Fenerbahçe, bu ligin en iyi kadrolarından birine sahip olan takım. doksan dakika boyunca taraftarımız bize müthiş bir destek verdi. Futbolcularımız da bu desteğe layık olmak için her şeyi yaptılar. Neticede Fenerbahçe'nin haklı bir galibiyet aldığını da söylemek yerinde olur. Ben e, hem taraftarımıza teşekkür ediyorum, hem futbolcularımı her şeye rağmen sonuç ne olursa olsun ortaya koydukları mücadeleden dolayı kutluyorum. Onun dışında bazı pozisyonlarda, yani saha yerleşiminde çektiğimiz zorluklar var. Ümit ediyorum ki bu arada bunların da telafisi mümkün olabilir. Mecburiyetten bir rotasyon yaşıyoruz takım içerisinde pozisyonlarımızda. Bunu yapmamız gayet doğaldı. Neticede geride bıraktığımız üç maç itibariyle iki puan ortalaması yeni kurulmuş bir takım, bir alt ligden gelmiş takım için iyi bir veri. Tabii ki kaybetmeseydik çok daha mutlu olacaktık. Ama taraftarımız bizim yanımızda böyle olduğu müddetçe biz içeride ve dışarıda aynı düşünceyle oynamaya devam edeceğiz. Ve ligin renkli bir takımı olmak için de, üretken bir takım olmak için de, seyredilir bir takım olmak için de her şeyi ortaya koyacağız. Önümüzde değerlendirmemiz gereken on beş günlük bir süreç var milli maç arasında. Bunu da en sağlıklı şekilde değerlendirmeyi amaçlıyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Soru var mıydı? Yok.
Hocam buradan buyurun giderseniz.
Teşekkürler.
Sağ olun hocam.